Kanayan yaranın temelini oluşturan ihlaller, kıyımlar, katliamlar açığa çıkarılmadan, gerçek bir yüzleşme olmadan ortak bir yaşamı barış ve demokrasi üzerine kurmanın mümkün olmadığını bir daha hatırlatalım ve bizlerin de yüzleşme ve adalet çağrısı mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi bir kez daha vurgulayalım. on dokuz Aralık bir başka karanlık tarihin yıl dönümü aynı zamanda. Resmi olmayan kayıtlara göre yüzlerce Alevi canın katledildiği Maraş kıyımının üzerinden tam kırk dört yıl geçti. Maraş katliamı da Alevi toplumu başta olmak üzere toplumsal hafızamızda ve kamuoyu vicdanında kanayan açık bir yara.